Cübbeli Ahmet Hoca ile sohbetimize çok eşlilik konusuyla devam ediyoruz. Bu bölümde artık noktayı koyup sizden gelen sorulara döneceğiz. Şimdi farklı görüşler seslendirilmiş.
He.
Üç tane ilahiyatçı görüşü var. Bunları kısaca aktarayım size. Siz bu konudaki görüşlerinizi bizimle paylaşın.
Nasıl özgürlük var memlekette.
<laughs>
<laughs> Biz de paylaşırız. Fark etmez.
Şimdi İhsan Kur'an'da çok eşlilik yok. Tek eşle adam gibi oturacaklar başlığıyla.
Kur'an'da çok eşlilik yok diyen kafir olur. Nisa suresinin ayetini inkar ettiği için.
Şimdi hızla söyleyelim ne söylediğini de.
Çünkü Kur'an'da çok eşlilik emri yok. Emri yok. Müsaadesi var. Ama izni yok, müsaadesi yok diyen kafir olur.
Şimdi
Çünkü bu adamın zaten başka zırvaları da var.
tam cümleyi söyleyeyim.
Şey diyor, oh Allah Allah, onun mealini okuyan tam dinsiz olur.
Bir meali de var biliyorsunuz.
Diyor ki, şey diyor, komünist zihniyeti.
Kur'an'da
Yiyeceğinden fazla hepsini vereceksin diyor. Öyle araba, ev, hiçbir şey alamazsın diyor. Yani zekat 40'ta bir değil diyor. Ebu Zer'in mezhebi diyor. Halbuki Ebu Zer'in mezhebi diye bir şey yoktur İslam'da. Ebu Zer Hazretleri'nin bir yanlış görüşü vardır. Hazreti Osman da onu sürmüştür zaten yani <laughs> Medine'den. Böyle yanlış görüş, fetva olarak.
yani nedense hiç Hazreti Ebu Bekir örneği yok ortada filan da diyor.
Hazreti Ebu Bekir kaç evliydi?
Evlilik açısından söylemiyor.
Ya anladım da öbürü öbürünü çeliştiriyor ama o zaman. Hazreti Ebu Bekir dersen, ama Hazreti Ebu Bekir dersen, ondan sonra da Kur'an'da iki evlilik yok dersen, bu kadar sahabenin hepsine Kur'ansız diyorsun.
Tasadduk açısından söylüyor.
Ne dediğinden ağzın çıkan kulağın duyacak yani.
Şimdi ne dediğini tam aktaralım tabi gazeteye göre.
Bunun çok yanlış görüşleri var.
Kur'an'da çok eşlilik yok. Çok eşlilik ne emrediliyor, ne tavsiye ediliyor, ne de ruhsat veriliyor.
Oo.
İslam'da maksat çok eşli olan Arap topluluğunu,
Hayır, ruhsat veriliyor dediği zaman kafir olur. Ruhsat veriliyor çünkü.
evet ruhsat veriliyor.
Veriliyor, evet.
Şimdi biz yazısını hemen hızlı aktaralım. İslam'da maksat çok eşli olan Arap topluluğunu tek eşliliğe çekmek ve tek eşliliği o topluluklara yerleştirmektir. İlgili ayetleri alt alta dizdiğinizde bu sonuç apaçık ortaya çıkıyor. O günkü çok eşli toplumun tek eşliliğe geçebilmesi için bir süre çok eşliliğe göz yumulmuştur. Ayette
Tamam da içkide de merhale merhale, önce namaza yaklaşmayın sarıklı falan.
evet,
Ama sahabenin döneminde İslam dininizi tam buyuruluyor. Arafat'taki vakfede ayet geldi. Resulullah'ın vefatından sallallahu aleyhi ve sellem 80 gün kadar evvel. Dininizi tamamladım deniyor.
vedacı.
Dininizi tamamladım buyurulduğu noktada sahabenin ekseriyeti çok eşliydi.
Veda hutbesi.
Yani onun dediğini ne zaman anlarım ben? İçki gibi olsa anlarım. Ama içki haram edilmedi mi İslam tamamlandığında?
Şimdi
Haram edildi. Bu da serbest olmasa, teke indirmek lazım olsa hepsi karıyı boşaması lazımdı ikincileri.
ayeti şöyle anlıyorum demiş. Ayette söylemek istenen şudur. Yetimlere haksızlık yapmaktan korkuyorsanız Evlendiğiniz kadınlarla dörder, üçer, ikişer azaltarak evlenin. Hatta evliliği bire indirin. Bu çoğalıp durmamanız bakımından sizin için daha hayırlıdır. Zaten insanlar birbirlerini aldatıyorlar. Kimi çok eşli, kimi çok metresli demenin sonu yoktur. Tek eşleriyle adam gibi oturacaklar, konuşacaklar, ilişki kurmasını bilecekler. Çok eşlilik yasal olacağına imam nikahıyla resmi nikah birleştirilmeli, tek bir nikah olmalı ve başkanının yetkileri müftülere de verilmelidir.
Yok, bu tamamen yanlış. Bu şirk içeren bir görüştür.
Evet.
Yani ruhsat yok diyor. Ruhsat yok diyen kafir olur. Bütün sahabeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir yok.
Emir yok ama.
Ben demin ne dedim? Emir ibaha içindir. Ruhsat verme emridir. Mecbur etme emri, namaz kılın emri gibi değildir dedim size.
Evet.
Dolayısıyla bunu diyen kafir olur ve ondan sonra efendim Kur'an'ı inkar etmiş olur. Bütün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin hepsine de Kur'an'da olmayan bir şey yaptılar demiş olur. Çünkü Resulullah'ta sahabeden çoğu da çok eşliydi. Yani dördü geçemez. Ama yani sahabe hakkında konuşuyorum. Dördü geçemezler. Ve lakin bu kadar büyük bir toplum tevatür, mütevatir derecesinde bütün kitaplar dolu. Hatta eşlerin adları belli, ondan çocuğu belli, onun ondan çocuğu belli, Ehli Beyt'in durumu belli, Hazreti Hasan'ın durumu belli, kaç tane evlendiği bütün mütevatir bir konu. Yani tevatir şeyleri inkar eden kafir olur. Böyle bir durumda bunlar o zaman hepsi Kur'ansız. Kur'an'da ruhsat yok, bunlar Kur'an'ın dışına çıkmış olur. Kur'an'da ruhsat yok demek ne demek? İkinci eş, üçüncü eş zina demek. Ruhsat olmayan bir şey yapan,
Ay bu mantığa bakarsak tedrici olarak azaltmaya işaret eder o diyor.
onu ben de tedrici olarak azaltmak olsaydı içki gibi olurdu. Namazdan evvel ayılın, şudur budur, gece için sabaha ayık kalkın gibi tedriciler oldu. Ama sonunda bu tümden haram edildi mi? İslam tamamlandığı zaman, yani Resulullah vefatından evvel bu din tamamlandı. Eğer böyle bir şey olsaydı, tedric için olsaydı, Resulullah'ın vefatından önce sallallahu aleyhi ve sellem bütün sahabe ikinci eş, üç, dört hepsini boşayıp tek eşe inmeleri lazımdı. İçkiyi her an bıraktıkları gibi. Çünkü o zaman bu kadar sahabenin, hadi biri günah etti, ikisi günah etti, bu kadar sahabe niye ikinci, üçüncü eşlerini boşamadı o zaman Resulullah'ın hayatında sallallahu aleyhi ve sellem? Anlatabildim mi?
Evet.
Yani yoksa bunlar niye ikinci, üçüncüden devam ettiler?
Şimdi bir görüş daha aktaralım.
Demek ki İslam ona ruhsat veriyordu. Eğer bire inme hükmü için gelseydi bu, İslam tamamlandı ayeti indiğinde tatbik edilmeliydi. Yani hiçbirinin ikinci eşi kalmamalıydı ki, yani hiç kimse ağzına şarap koymadığı gibi. O zaman anlardım ben onun dediğini. Ama bu böyle devam etti. Onu bırak. Tabi'in dönemi. Tebe-i tabi'in. Ne oldu? 1400 sene. O dönemi bırakalım. 1400 senede de geliyor. Bu kadar dört mezhep erbabı bütün dünyada amel edilen, tatbik edilen bir şeydir bu. Evlenenler var ikinci, üçüncü. Alimlerden, velilerden dolu kitaplar. Hal <laughs> böyleyken sen Kur'an'da buna ruhsat yok dedin mi? Bu kadar adamın hepsini şey yapmış demiş oluyorsun. Bir de ayeti inkar ediyorsun.
Tabii o kadar adamdan ziyade ayet tabii daha öne çıkıyor.
Hayır, o kadar adamdan ziyade de şunu demek istiyorum. Ayeti sen onlardan iyi mi anladın demek istiyorum. Çünkü o kadar insan ayeti öyle anladı. Çünkü onlar haramdan sakınan insanlar. Senin benim gibi sokak çocuğu değil. Onlar haramdan sakınan insanlar. Ehl-i beyt, müçtehitler, şunlar bunları konuşuyoruz. Dinimizin kaynaklarını konuşuyoruz. Fukaha, öyle. Bunlar bunu yaptıysa diyorum. Ayetin demek istediği budur da ondan yaptılar. Ruhsat var da ondan yaptılar diyorum yani. Dolayısıyla senin ayeti anladığın yanlış diyorum adama.
Evet. Şimdi bir başka görüş daha hemen aktaralım. İlahiyatçı yazar Mehmet Paksu'nun görüşü. Bu olayın konjonktürel olarak hiçbir geçerliliği söz konusu değil. Bu şekilde bir yapı Türkiye şartlarının, mevcut kanunların izin vereceği bir durum değil. Erkeklerin zaten %85'i aldatıyor demek de tabanı olmayan çok iddialı bir açıklama. Toplumumuz aile konusunda hassas bir toplum. Kadınların da ikinci eş konusundaki hassasiyeti açık ve net. Koca Osmanlı toplumunda bile ikinci eş çok yaygın değildi. %2 civarındaydı. Tabii bu %2 rakamı neye dayanarak bilemiyorum tabii.
O da abartılı. O 85 kabartmış, abartmış hepsi.
Evet ya, ifrat tefritle mi karşı karşıyayız bilmiyorum.
Evet, fazla şey.
Biz Arap toplumu değiliz.
Vanilyayı fazla kaçıran <laughs> keki kabartıyor yani.
Biz Arap toplumu değiliz. Türk toplumuyuz. Yasal çok eşliliğe geçmek için toplumsal mutabakat olması lazım. Türkiye'de 17 milyon aile var. Aile yapısı çok sağlam. Boşanma oranları Avrupa'nın hala çok gerisinde. Kanun çıkarsanız bile uygulama alanını bulamadığınız sürece yazdıklarınız kitapta kalır. Hoş bu konuda kanun çıkarsa yazılanlar kitapta kalmaz. Çok çabuk hayata geçebilir mi bilmiyorum.
Yok, bu Paksu, Mehmet Paksu beyefendinin şeyi dine taalluk etmiyor. Helal haram konusunda değil, sosyal bir yaklaşım göstermiş.
Evet. Evet.
Buna itiraz edilecek bir durum yok.
Bir başka ilahiyatçının anladım.
Ha benim görüşüm bu olmayabilir. Ama burada dini açıdan bir mahzurlu bir beyan yok.
Anladım. Bir başka görüş, Selçuk İlahiyat Fakültesinden bir öğretim üyesinin görüşü. Asıl olan tek eşliliktir. Çok istisnai durumlarda birden fazla evliliğe izin verilmiştir. Bu da serbest bırakılan alana girer. Serbest bırakılan alanda devletin düzenleme yetkisi vardır. Bugün şartlar gerektiriyorsa bunları sınırlandırır, belli kurallar çerçevesinde izin verebilir. Gerekirse belli zaman diliminde bütünüyle yasaklayabilir. Devletin böyle bir yetkisi vardır. Bu aynen avcılık.
Neye göre yetkisi vardır? İslam'a göre mi?
Herhalde.
Nasıl yetkisi olacak Allah'ın helalini haram edecek?
Şöyle.
Yapıyor. Yapıyor başka.
Yani serbest bırakılan bir alandır. O alanda devletin düzenleme yetkisi vardır diyor. Görüş bu. Bilmiyorum.
Ama dini görüşe benzemiyor. Bu da sosyal görüşe benziyor. Yani devletin zaten bunun yetkisi vardır dememiz yok. Zaten var. Yasaklamış işte şimdi.
Burada
Yani bir fayda gelmiyor. İlave bir mana kazanmadık buradan yani. Bir istifade bir görüşten istifade edemiyoruz.
kesin bir emir söz konusu olmadığına göre herhalde anladığım kadarıyla bir serbest bırakılan ruhsata tabi bir alan.
Ama olmaz. Yasaklayabilir diyor. İslam'a göre zinayı serbest edemez.
O ruhsat alanı devlet, hayır hayır zinayı konuşmuyoruz ama.
İslam'a göre hayır yok. İslam'a göre içkiyi serbest edemez. İslam'a göre ikinci evliliği yasak edemez.
Ha İslam'dan bakıyorsak o tarafa. Ama o ne yapıyorsa yapıyor zaten. İslam'a sormuyor. Bize ne?
Böyle bakıyor anladığım kadarıyla ama o burada bir sanki bir nüans var gibi. Burada serbest bırakılan alanı devlet kısıtlayabilir diyor.
İslam'da serbest bırakılanı mı?
Evet. Yani ruhsat konusunda İslam ruhsat vermiş ama o ruhsatı devlet kaldırabilir gibi bir anlam çıkıyor.
Niye? Nasıl kaldırır?
Ben öyle anlıyorum, bilmiyorum. Neye dayanarak söylüyor?
İslam'a göre demiyor bu yine ya.
Bilmiyorum.
Şu andaki devletin gücünü söylüyor.
<coughs> Bu aynen avcılık gibidir diye devam ediyor. Kur'an'da avlanabilirsiniz deniyor ama hayvanların üremesi veya nesillerin tükenmesi gibi konular olduğunda devlet bunu sınırlayabiliyor veya bütünüyle yasaklayabiliyor. Evlilik de aynen bunun gibidir. Devlet bu konuda bir sınırlama yapabilir.
Yani şunu demek istiyor. Balığın yavrulama dönemi ise balık avı yasak oluyor.
Evet.
Halbuki Allah'ın indinde balık haram değil. Balık avlamak.
Avcılık.
Balık avlamak haram değil ama devlet diyor yani şu 3 ay avlamayın çoğalıyor diyor.
Devlet kısıtlıyor. Evet. Evet.
Zürriyet dönemi diyor.
Ona benzetiyor.
Yani ben demin dedim size bu da yine İslami açıdan helal harama taalluk etmiyor.
Evet.
Yani şunu demek istiyorum. Balık avlamanın resmen yasak olduğu bir dönemde bizim bir kardeşimiz bir hamsi yakalasa bunu yemesi haram mıdır, helal mıdır? Helaldir. Ben onu <laughs> söylüyorum. Anlatabildim mi?
Tabii bu
Yani helal haramlık din işidir. Ama yasağa uyulmalıdır. O başka, sosyal o. Yasağa uyulmalıdır tabii. Ama adam uymadı da
kamu otoritesinin koyduğu bir yasağa karşı geldi, bedelini öder ama.
gitti bir balık yakaladı, yiyeme, haram mı o balık yani? Haram değil ki o balık yani. O bedelini bana ne bedelini?
Kamu otoritesine. Kamu otoritesine karşı.
Yakalasın onu atsın hapse, bana ne? Hamsi yiyeceğine dayak yesin, beni alakadar etmez. <laughs> Ama ve lakin yediği haram mıdır? Ben hep dine bakarım.